Ne?
Merhaba, hepinize merhaba arkadaşlar.
Arkadaşlar.
Bugün Berfin'le beraber saklambaç oynayacağız Minecraft'ta. İlk Berfin'e ve Berfin'de kılıç var.
Evet.
Berfin bakma, tamam mı? Yere doğru bak sadece, tamam mı? Ben saklanana kadar yere doğru bak, tamam mı?
Tamam.
Ben saklanıyorum. Berfin bakabilirsin. Beni bulmaya çalış şimdi, tamam mı? Beni bulunca beni öldür.
Ben kılıç alıyorum. Neredesin?
Beni bulmaya çalış.
Hı hı. Buradasın. Yok değilsin.
Şu an bana yakın bir yerdesin. Gördü beni. Gördün mü beni?
Gördüm.
Beni yakalayacaksın şimdi. Yani öldüreceğim.
Gittin.
Aha buradayım. Arkandayım. Gel. Vur bana. Ha, giremiyorum.
Hiçbir yere kaçamaz.
Gel. Gel. Allah öleceğim.
Gel gel. Hiçbir yere gene saklanamazsın. Öldürmedim seni saklambaçta. Ya neden vuruyor? Ben sana vuracağım.
Biliyorum. Bir yere kaçtım. Beni bulamazsın.
Dışarı gitti.
Dışarıya gitmek yok ki.
Var ki. Ah. Kim vurdu?
Ben vurdum. Yanına gelip vurdum. Bak şunların arkasına bak. Bak. Şuraya bak. Bak.
Dedim.
Şu an çok yakınsın bana. Şuralara gir.
Aynen.
Oralara bak. Tabloların içine gir. Saklandım. Oradaydım. Daha demin çıktım. Hadi çık oradan. İleriye doğru git. Neden kırdın? Gel.
Sen o yerinden git.
Gel. Hadi öldür beni. Hadi öldür. Hadi öldür. Aa, öldüm. Şimdi ben ebeyim.
Tamam.
Kılıcı bana ver. Dur. Şöyle at. Kılıcı alacağım. Hı. Şimdi Berfin, ben saymaya gideceğim, tamam mı?
Tamam.
Sen saklanacağım birazdan ama şimdi değil. Şunu bir koymam lazım. Heh. Ben sayıyorum.
Daha saklanmadı.
Sen saklan.
Sayma.
Saymak yok zaten, saymayacağız. Saklan.
Tamam.
Ama saklanınca eğil, tamam mı?
Tamam.
Saklandın mı?
Hayır. Taburenin içine girmem gerek.
Söyleme nereye gideceğini.
Tamam, taburenin içine girdim.
Tamam. Şimdi eğil ama eğil, tamam mı?
Tamam, eğildim.
Eğilmenin nasıl olduğunu bilmiyorum galiba.
Eğildim.
Şimdi Berfin'i bulmam lazım. Buraya mı girdin acaba? Beni kandırmak için. Bakayım buraya. Yok, buraya girmedim. Buraya mı girdim? Buraya da girmedim. Allah, düştüm aşağıya. Dur. Şurada bir şeyler varmış lan. Burada bir yerler kırılmış. Berfin'in sesini duydum. Selam.
Evet.
Kaç. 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 Ama eğilmekten çık.
Dur. Çıktım.
Eğilmekten böyle çıktım. Şimdi kaç.
Kaçamıyorum ki hızlı.
Kaç. Ben de buraya koyayım. Kaç. Hadi kaç, öldürürüm bak.
Kaçıyorum.
Öldür. Şimdi sen...
Ben eve gitmek istiyorum.
Tamam. Geldin tekrar. Heh. Bu sefer ebe sensin. Senin elin böyle gözüküyor.
Tamam.
Senin elin biraz garip gözüküyor.
Ne?
Neyse, kılıcı atıyorum. Attım. Tamam mı? Şimdi sen git buraya ve aşağıya bak. Tamam mı? Git buraya ve aşağıya bak.
Tamam. Eğileyim mi?
Yok, eğilmene gerek yok. Aşağıya bak.
Bakıyorum.
Hemen saklandım. Kandırmış olabilirim.
Şimdisin.
Bak şuraların içine bak.
Tamam.
Bö.
Hiçbir yere saklanamazsın.
Saklandım. Dım dım dım. Çok yakındasın. Önümdesin hemen. Bö. <laughs> Çıktım. Oralarda değilim. Kaçtım. <laughs>
Buradan mı kaçtın?
Şu anda arkandayım. Arkandan çıktım. Arkandayım. Arkana bak.
Bakıyorum.
Arkana bak. Yani yukarı arkana bak dedim. Bö.
Hadi yakala beni.
Ama burası böyle açık olmaz.
Tamam birazdan koyacağım. Selam.
Kapı koyalım. Ya vurma.
Tamam o zaman bunu bana koyayım. Dur oyun dursun be.
Bunu buraya
Berfin hadi yakala.
görüyorum. Sen kafanı gördüm daha demin.
Tamam hadi yakala. No no no. Zıplayarak vurunca tek atıyorsun tamam mı? Zıplayarak vurunca hemen öldürüyorsun. Hop bam. Hop bam.
Mükemmel.
Hop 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 hop. Vur vur. Vur vur.
Sana bir tuzak kuracağım.
Hadi vur. Hadi vur. Ya vur vur.
Tuzak kuruyorum ama.
Vur bana. Ben o kadar. Lan bir kere daha vursan öleceğim. Oy. Ne yapıyorsun lan? Vursana. Hadi vur. Hadi vur. Aa öldüm. Arkadaşlar son bir tur ben ebe olacağım. Tamam mı?
Yanlışlıkla aldım kılıcı.
Tamam. At tekrar. Atmaya galiba biliyorsun artık. Ha, evet attım.
Attım.
Şimdi ben isimleri kapatayım tamam mı?
Tamam.
İsmin gözükmesin diye. Hı. Şimdi ben hep sayma yerine gidiyorum. Sen bir yerlere saklan.
Buradan giriliyordu ama.
Tamam gir.
Kırdım. Alayım. Tabelayı aldım.
Saklanıyor. Saklandın mı?
Hayır daha tabelayı koymuyorum. Tabelayı neden koyamıyorum? Bunu buraya koyamıyorum. Bu var ama koyamıyorum.
Tamam, ver bana onu. Koydum. Şimdi saklan. Saklandın mı?
Hayır.
Yerini gördüm ama başka bir. Oradan bence girme.
La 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 şu.
Saklandın değil mi? Neyse ben çıkıyorum.
Hı hı.
Nerede olduğunu biliyor mu? Bence yer değiştir. Çünkü hemen bulabilirim seni. Bulmaya geliyorum. Aa buldum seni. Hadi yer değiştir. Kılıçla vururum yoksa.
Tamam.
Yer değiştir. Ben bakmıyorum. Kırmana gerek yok ki, içinden geçebiliyor onun.
Ne?
Tamam ben Berfin bir şey olmaz.
Orası açık dursun.
Tamam bir şey olmaz.
Ay, uykum geldi.
Dur gece mi oluyor? Hadi.
Uyumak istiyorum.
Ya gündüz gündüz. Hadi Berfin saklan.
Daha saklanmadım.
Tamam. Dur ben şuraya koyacağım.
Neden bir şeyler kayboldu?
Ya hiçbir şey yok. Hadi saklan. Çabuk. Bak öldürmeye gelirim yoksa.
Öldürme abi.
O zaman sen de saklan.
Saklanacak bir yer yok da.
Ama bulmaya geliyorum ben. Hadi kaç. Kaç. Yoksa yumrukla öldürürüm. Kaç. Saklanmana gerek yok. Kaçabilirsin. Ne ne ne.
Aa!
Hadi çık.
Ne?
Aha. Arkadaşlar bugünkü videomuz bu kadardı.
Anneme.
Hepinize bay bay. Abone olup like atın.